Aa. <coughs> Öksürüğüm geçmiyor bir türlü ya. Ne yapacaksın sen, sola mı döneceksin? Sağa döneceksin. Yani hastalığı o kadar... Aha, önümü kapatmamış. Hastalığı o kadar hafif atlattım. Ama yani öksürük geçmiyor. 2 hafta mı oldu? 3 hafta mı oldu? Havalar da ufak ufak artık soğumaya başladı yani. Çok geç kaldı ama Kasım'ın ortasına geldik neredeyse. Hiç öyle bir hava yok. Ben de ısrarla direniyorum. Yazlık montu rafa kaldırmıyorum. İçeriden bir tık daha kalın giyinip <laughs> yazlık montla devam ediyorum. Çünkü öyle bir şey ki mesela sabah işte Kartal'a geldim. Hava serin bayağı. Köprüden geçiyorsun falan. Biraz üşüttü yani. Hani o işte içeriden bir gömlek üstüne bir süveter. Ama ben ona göre kalın kalın giysem üstten alttan oradan buradan. Şimdi çıktım bak hava iyi. Daha sıcak. Bu sefer terleyeceğim. Öyle bir kafası karışıklık var havada. Havada bir hinlik var. Bir yerde bir eksik var. Ne yapacağım? Çok yoğunum bu ara. Kafam çorba gibi. Kafam yanıyor.
Yanıyor kafam yanıyor. Kafam yanıyor anne. Kafam yanıyor. Kafam yanıyor kafam.
Allah. Bu da öyle boş geçmemek için çektiğim bir video yani. Hiçbir manası, esprisi, anlamı ve de kıymeti harbiyesi yok. Saye Seyahat. Bu Saye Seyahat Rize markası mı ya acaba? Biz çok geldik bununla İstanbul'a ama 16, 17, 18 saat otobüs yolculukları. Boktan otobüs yolculukları. Hiç otobüs yolculuğu romantizmi de sevmem. Şimdi ben bu kanalla ilgili çektiğim bu videoda birinci yıl kutlaması gereği yaptığım videoda ki yüksek lisansa başlıyorum, işler yoğun ama yürütürüm yani. Nasıl olsa motorla gidiyorum sağa sola dedim. <coughs> Ama bu kadar olacağını tahmin etmemiştim. Hiç neredeyse kafa kaldırmaya şeyim yok, yerim yok. Şimdi böyle biraz uzun bir mesafe.
Bazen kornayı böyle selamlama kornasını ayarlayamayıp böyle uzun basıyorum onu. Elimi o ritmi veremiyorum. Mesela şöyle yaptığımda bu selamlama ya da yaptığımda uyarı. Bazen böyle o şeyi ayarlayamıyorum. Yapıyorum. Sanki böyle tonu değişiyor. Ne yapıyorsun? Demiş oluyorum gibi. Bu E5'in de karşıdan gelirken, yani Kartal'a doğru giderken sol şerit, yani solun da solu, oradaki boşluk daha çok kullanılıyor ya da ben oradan gelirken orayı kullanıyorum da dönerken kullanmıyorum, bilmiyorum. Buradan da kullanan, yani bu yönde de şeridin solunu kullanan var. Bana burası daha sakat geliyor. Bilmiyorum niye. Ya da şöyle, sakat geliyordan ziyade karşı tarafın bu emniyet şeridi bölümü, çıkışlar, girişler, şunlar bunlar buradan daha sakat. O yüzden daha güvenli gitmek için soldan gitmek zorunda kalıyorum yani. Öyle hissediyorum en azından. Çünkü sağ tarafta aşırı fazla çıkışlar var. Trafik daha yoğun. Genelde neler yapıyorsun ya? O yüzden Kartal yönüne giderken sağdan gitmek daha zor yani soldan gitmekten. Ama bu yönde Kartal'dan geliş yönünde niyeyse aynı şeyi hissetmiyorum. Burası daha güvenli geliyor bana. Buradan soldan gitmiyorum yani trafik yoğun olsa bile. Orada bir bokluk var. Şimdi zamanım olsa bugün Ataşehir Oktay Motor'a vuracaktım. Ama zamanım yok. Geçenki videoda da bahsediyordum. Ha, sen niye sinyalin yok? Dayı. Senin de yok. Bu gidonun ağırlaşmasıyla ilgili Ataşehir'deki usta bana furş takımında bir şey olabileceğini söylemişti. Şişli'ye bakıma götürdüğümde rulmanları değiştiler. Rulmandan dolayı dediler. Gerçekten de gidonun ağırlaşması düzeldi. Onu anlattım zaten o videoda. Gerçi o video da biraz çok dağınık oldu. Yani bir çektim, bir daha çektim. Başka zaman bir daha çektim. Bazı yerleri ses çok kötü bozuldu. Oraları kestim falan, biraz abuk sabuk bir video oldu. Ya, furşla ilgili bana bir şey demediler. Yani ben oradaki ustaya bir gideceğim diyeceğim. Ataşehir'deki ustaya. Sen böyle furş demiştin. Furş da olabilir dedi. Tabii o da bakmamıştı da. Tahminen demişti. Ya bir bak, sence hala bir sorun var mı? Yine de furşa baktırmak ya da değiştirmek gerekiyor mu? Diye bir gireceğim bir ara ama vaktim yok.
Şehir içinde giderken <coughs> uzunları yakmak. Bu arada niye yakmak ya? Işığı yak. Hep o muhtemelen şeyden kalan bir kullanım alışkanlığı. Gaz lambaları döneminden ışığı yak. Neyse, şehir içinde uzun yakmak iyi oluyor. Çünkü motorun farları çok kuvvetli olduğu için LED trafikte öndekinin bir dikkatini çekiyor. Sen daha farkında oluyor senin etrafında olduğundan. Hem de gündüz olduğu için rahatsız da etmiyor. O yüzden böyle yoğun trafiklerde gündüz uzunlarla gitmeyi ara ara böyle yapıyorum, tercih ediyorum. Bugün ne günlerden? Cuma. Vay anasını. Ne oluyor? Oo. İncinmişsin, evet, öyle gözüküyor. Ya şu yol böyle sektiriyor ya. Ne abuk subuk bir bozukluk. Ya çukura alıştık da yani. Sektire sektire götürüyor bizi ya. Evet. Ne yapıyoruz? Laf burnumu çok bir şey yaptı. Burnum tıkalı gibi konuşuyorum şu an. Halbuki değil ama ne oluyor? Evet. Optimum. Değişik hareketler. Geçen bir yorum geldi. Haklılık payı çok yüksek. Bir konu anlatacağım diye bir saat cümleyi bitiremiyorsun diyor falan. <laughs> Doğru. Ama yani arkadaşım herkesin bir konuşma tarzı var. Ben kafamı toparlayamadığımda böyle anca kendimi topluyorum yani. Düzgün yani arkadaşımla konuşur gibi konuşmuyorum burada sonuçta. Bir şey anlatıyorum. O ses ne ya? Bir şey anlattığım için de o cümleyi başı sonu bir olsun bozulmasın gibi bir amacım var. Öyle olunca da böyle kesik kesik oluyor. Çünkü bir kelime söyleyip düşünüyorum. Cümleyi oradan nereye bağlayacağım, nereye götüreceğim, oraya götürürsem burada hangi bağlacı kullanmam gerekebilir tarzında. Önceden de çalışıp ezberleyip video çekmiyorum yani. İlk başta yaptım bunu. İlk videoda neydi o? Ya ilk birkaç videoda yaptım daha doğrusu. Daha böyle didaktik videolarda onlar. Reflektif yelektir, işte kapı açmadır falan. Çok sohbet gibi geçmiyordu. O da iyi değilmiş yani, onu sonra fark ettim. Ha, şey yapabilirim. O boşlukları, nefes Boşluklarını kesip çat çut çat çut müthiş bir şekilde konuşuyormuş gibi de yapılabilir ama ya o da çok üşeniyorum ona. O orayı kes, orayı kes, orayı kes, sil yapıştır, sil yapıştır. İş istiyor yani. Her zaman o kadar enerjim olmuyor. Ama doğru bir yol. Bir de bazen şey oluyor. Mesela normalde çok uzun boşlukları kesiyorum, evet yani. Ama bazen kesmiyorum, yolu bırakıyorum. O an mesela güzel bir yerden gidiyorsam veya o an gittiğim yolda dikkat çeken bir şey varsa, izlenebilir bir şey varsa, atıyorum bir hareket ediyorumdur, bir şey oluyordur falan. Orayı kesmiyorum. Biraz da çünkü şehir bağlantısı kopmuş gibi oluyor kesince. Yani sadece konuşuyormuşum yani, ben sadece konuşmak için bu şeyi çekiyormuşum gibi. Aslında tam öyle değil yani, ben biraz da sonuçta bu motovlog bu videosunun bir kısmı da yol videosu yani, yolu izleme durumu. Onu da bozmak istemiyorum. Biraz da o yüzden. Evet. İstanbul'un <laughs> ya iğrenç bir şey ya. Ya o demir yığını kaldırırlar, bir gelir ve bunu yapıyor. Çok güzelmiş gibi. Evet, trafik başlıyor. Hemen şöyle götüm götüm sağa doğru kaçak yapalım. Burada da Allah'tan böyle bir boşluk var ya. Ama şimdi polis var önümüzde. O bazı yerlerden geçemeyecek. Biraz bizi yavaşlatacak. İşimiz gücümüz var hadi. Polis. Police. Bak bu polis öndeki polis değil mi? O baktı bu. Sen kimsin ya böyle emniyet şeridinden gidiyorsun tarzı bakış attı. Arkamdan da polis geliyor. Ne oluyor? Bak mesela burada polis geçemiyor. Hem geçemiyorsun hem beni engelliyorsun. Artık aramızda üstü kapalı bir anlaşma var yani. Burayı beraber kullanıyoruz. Ne olmuş yani? Bir bak ha. Bak şimdi bana yol açıyorsun. Sonra ben oradaki havaya sokacağım. Bir anda önüme kırar falan diye korktum ama kırmaz. Telefonla oynuyordu. WhatsApp'ta takılıyordu. Ya da Instagram. Görmedim. Ama tahminimce Instagram'dır. Bakayım story'mi kimler beğenmiş. Story'me like atan var mı? Story'm alev atılmış mı story'me? Falan. Allah. Hop. Allah. Neler oluyor? Yani kuraklık oluyor. Yağmur yağması lazım falan ama böyle de güzeldi ya havalar. Takılıyorduk yani. Şimdi yarın yağmur var.
Geç baba geç. Sen darlandın, geç. Geç. Darlanma. Ya şuraya işte yap bisiklet yolu. <coughs> Ne olur ki? Yani buranın yasak olmasının sebebi milletin atlamasıysa abi millet her yerden atlayabilir o zaman. Yani yola atlayarak da ölebilir trafik kazasında, bir şey yapabilir. Saçma yani. Yani sebep sadece buysa saçma. O ne rüzgar esiyor ya. Acıktım. Bugün niyeyse 6. vites yetmiyor bana abi. Ya olur arada böyle bir vites daha istiyor gibi de. Bugün çok oldu neyse. Hey maş. Çıkmadı ama çok çıkacak gibiydi. Bu ara Altın Elbiseli Adam'ın canlı yayınlarını izliyorum. Altınlı Geceler. Güzel şeyler oluyor. Güzel bilgiler sorular üzerine verilen. Mesela hangisi diyordu onu? Fuat mı diyordu? Devrim mi? Böyle trafikte en sağdan değil de arabaların ortasından gitmeyi daha doğru olduğunu söylüyordu. Öyle olduğunu düşünüyordu en azından. Arabaların birbirlerinden uzaklaşacaklarını, bu yüzden de seni de çok daha az sıkıştırabileceğini söylüyordu ama o da bence pek kalmadı ya yani. İnsanlar alışınca özellikle sağdan motor gelmesine, mesela E5'in Mecidiyeköy'de bu sefer en sağ şeritteki araba sola yaklaşıyor. Orayı açmak için. Öyle bir şey oldu yani, böyle yazılı olmayan bir kural oldu motosikletin geçtiği yerler. En azından bazı yerlerde. Ama orayı hiç sevmiyorum çünkü E5'in kenarında emniyet şeridi yok ve şerit çizgisi de malzemeden yapılmış. O yüzden çok kötü atıyor. Saat kaç? 11.52. Bip bip. Yapma. Hayda. Oraya gidiyorsan ben de var arkamdan geleyim. Sen yarıyorsun orayı.
Heh, oraya yaramadı. Şimdi bak onun da kafası karışık. Solundan geçtim. O zaman ben de solundan geçeceğim. Bir arabaya böyle sağlı sollu bazen denk geliyor. Ben sağdan geçiyorum. Soldan yardırıyor. Lan salak, adamın üstüne atacaksın ya. Mesela ihtimali bile sinirlendirdi. Serbest miyiz? Cezere bir geçeyim de. Cezere. Duracaksın orada. Geçen bir tane minibüsün aynasına tıklattım aynamı. Ha, ufak bir tık yaptı yani. O gün bugün biraz şeyi aradan geçme özgüvenim kırıldı. O öyledir çünkü bir şeyde hata yaptım mı arabada da öyledir. Atıyorum geri geri gelirken diyelim sürttün. Bu sefer geri geri şey çok kötü etkileniyor ondan. Şimdi ben de çok daha fazla duruyorum. Böyle arabanın arasından falan geçerken aynam değiyor mu değmiyor mu diye. Ha, bundan bir zarar gelmez yani. İyi bir şey aslında bakarsın. Olur. Trendyol hızlı market. İlk defa o kadar küçük. O dayı geçmiş olsun. Dağıtmış. Dün zaten arabayla az daha kaza yapıyordum. Sokak arasında, evin orada. Böyle milimlerle durabildi. Geri zekalıların biri böyle yardırmış geliyor. Korna, kıyamet, direksiyonu kırdım falan. Böyle o gerginlik anlarında bir tehlike atlattığında bir anda vücuda böyle bir sıcaklık yayılıyor ya. O hep olur. İlk defa şöyle bir şey oldu dün. O olay yaşayınca. Yanağımla gözümün araları. Yani tam orası yanak da değil. Ne oluyor orası bilmiyorum. Üst yanak. Oralar yandı bir anda böyle. Cüf diye. <laughs> Gerçekten vücudun böyle şeylere tepkisi ilginç ya. Yani korkuyorsun, vücudun ısınıyor bir yandan. O garip bir biyoloji. Evet. Durumlar böyleydi. Böyle bomboş bir video. MP4. Ha bir de şu şeyi abone bakın ayarlayın ya. Boş geçmeyelim. Beğeni. Like. Yorum. Şu. Bu. Zil. Bunu unutmuştum.